Hoş geldin. Bu videoda seni hem tanıdık bir karanlıkla hem de ışığa çıkan bir yolla tanıştıracağım. Gecenin sessizliğinde yatağa uzandığında gün boyunca yaşananları tekrar tekrar kafanda oynatıyor musun? Ya şunu da söyleseydim. Keşke şöyle yapsaydım. Başıma şu gelirse. İşte bu aşırı düşünme. Zihnin bir çamaşır makinesi gibi durmadan dönüp duruyor ama temizlik yapmıyor. Aksine yıpratıyor. Bu video sadece neden böyle düşündüğümüzü değil, beynimizde neler olduğunu da gösterecek. Ve en önemlisi, bu düşünce tuzağından nasıl kurtulabiliriz? Overthinking kelimenin tam anlamıyla aşırı düşünmedir. Ama bu zekice bir analiz değil. Çoğu zaman üretken olmayan, geçmişe ya da geleceğe saplanmış tekrarlayıcı düşüncelerdir. İkisi de bizi anda olmaktan uzaklaştırır ve genellikle kendimizi suçlama, pişmanlık ya da kontrol edemediğimiz olaylar üzerine odaklanma eğilimindedir.